Vallahi helal olsun, ben ne diyeyim ki sana.
Gel Chris, Eşantan mayon, Miştal,
Sanki mikrofonu kapat, konuşacağın zaman.
Selamünaleyküm beyler, video çıkarmak için K N T'ye girdim. Ee, bir tane havada adam vuruyorum, burada video çıktı, tamam, onun bir şey yok. Sonra arkamdaki adamın önüne silah aldığım için onu da vurmuyorum. Sonra burada Sara var. Sara'ya Viking atmak için vuruyorum. Bu düşmüyor. Ben kime vurdum? Bir saattir video izliyorum, çözemedim.
Ali ile adam, Ali ile ya, Allah belanı versin.
Oy.
Turkey, of course. If Turkey wants the for the Greeks for two days and then will take the
İnan ki sıcak değil, gözümü kaptırırdım. Yüzünse sigara değil, bir ömrü yaktırırdı.
Duymaz bizi yaralar, sessiz sessiz lan duydular.
Gerçek oğlum bu.
Bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just when the bullets fly, I'm the last one to die.
Nerede ki adam? Gösteriyor.
Gel Chris, Eşantan mayon.
But I keep two. Yeah, I'm just fucked up cause it's a safe too. Hit the bedroom, do what we do. Hopping out the bed, gotta take a leak. What you about to do? She ain't even speak.